Bizde olmayan, yani o izleyip de or- ona bağlanan, e, ona bir şekilde e, kendinde olmayanları karşıda gösteren şeye tab olmak.
Hı hı.
Niye? Bende olan bir şeyi niye ben izleyeyim ki? Ya da bende olan bir şeyi niye bir daha alayım ki?
Hmm.
Çünkü olmuyor. Aç bırakma, aç bırakılmışsın ya da açsın.
Evet. Açsın. Zaten doyumsuzsun yaratılışın itibariyle.
Ha. Aynen o kafandaki o e, ulvi fikirleri falan, hani ben zaten hayatta bir şekilde son bulacak. Neyse girmeyeyim oraya.
Biraz.
O çünkü oraya gidince bu konu kapanacak.
<laughs>
<laughs>
Gün doğmakta ufuktan, her gün yeni bir umutla.
Aç olduğumuz e, o egomuzu tatmin edecek olan e, görüntüler karşıda çok güzel anlatılıyor ve e, ezilenle ezenin e, o kadar çok böyle m, karışımını yapmışlar ki heh, bir yerde ezilen ezen oluyor, değişiyor, gaddar oluyor.
Güzel. Hmm. Aynı. İç içe. Değişiyor. Ya bak.
O yüzden o yüzden <laughs> bizi onlara muhtaç ediyorlar.
Evet.
Ha, bunu isteyen zaten biziz. O apayrı bir konu.
Yok.
Biz istemezsek
Üretecek, üretecek bir şey vermediği için tüketecek bir şeyler sunuyor. Hatta tüketecek bir şeyler sunuyor ki üretme diye yani.
e,
O da tükettiğin bir şey.
e, sen
E, anladın mı? Para da tüketiyorsun, onu da tüketiyorsun. İkisi harmanlanınca al işte bugünkü toplum ortaya çıkıyor.
e, aynen, çünkü sen üretime geçersen öbürü üretemeyecek.
Ya.
Bu bir. Sen üretime geçersen sen sadece ürün üretmeyeceksin, fikir de üretmeye başlayacaksın.
Fikir üretici. Oo, oo.
Fikir üretmeye başlamak zaten öbürünün, ha, öbürü seni artık ya faşist ilan eder ya komünist ilan eder.
Çok tehlikelisin. <laughs> Komünist. Bir şey ilan eder.
Bir şey ilan eder çünkü sen onun ekmeğine sürdüğü yağı alıyorsun elinden.
Negatif bir şey ilan eder yani. Aynen. Yani bir güç var. Parayla oluşturulmuş.
Evet.
Onun kontrolünde hayatlar yaşıyoruz.
E, aynen çıkmamızı istemiyorlar.
Dışına çıkamıyoruz. İstemiyorlar. Aslında bir tek de dünya düzeni de var olmuş durumda da tek bayrak altında oluşmamış durumda şu anda.
Aynen.
Yoksa toplumlara baktığımızda işte bir Finlandiya'yı, Yeni Zelanda'yı falan Facebook'ta ne kadar güzel eğitimi var falan diye böyle uzaktan izliyoruz.
Ha, e, sen de yap.
Burada olmaması sebebi ne? Olmama sebebi ne? Yani senin hükümetin bunu niye yapamıyor? Senin devletin niye yapamıyor?
E,
Falan filan.
Benim e,
Hani niye bu durumdayız? Şey olarak hedef gösterme adına söylemiyorum. Hani bu toplum bilmem kaç yıldır bunu beceremiyor. Yani belki de elli yıldır, altmış yıldır.
Becermemizi istemiyorlar gibi geliyor bana. Çünkü
Becermemizi istemiyorlar.
sadece biz de pilot değiliz.
Bir
Bunu başka ülkelere de yapıyorlar. Almanya'ya, Fransa'ya. Biraz daha Avrupa'yı gösteriyorlar ama onların üretimi de kendi e, kontrolü ha, kontrolü altında.
he, bahçelerin.
Yani oradaki bir çıkan bilim adamı bilmem ne devletin malı. Yani hani kendimce bir şeyler üretip yürüyemiyorsun yani bir yere.
Onu yapanlar bizim Karadeniz'de.
<laughs> Ha, ne yapıyorlar?
E, deniz şey deniz diyorum, e, ırmağın kenarına bir tane değirmen yapmış. Adam oradan elektrik üretiyor.
Oh, mis.
Ama kendine üretiyor.
Kendi.
Orada o da zaten dokunmuyor öbürüne. Çünkü adam kendine üretiyor.
Evet.
En fazla üç beş komşusuna hediye edebilir onu.
Bir başlarsa onu böyle yaymaya bütün köye tık gelirler abi.
Yaymaya ha e, aynen. Sen burada e, kanuna aykırı iş yapıyorsun.
Değil mi?
Devletin suyunu kullanıyorsun'a kadar gidiyor. <laughs> Halbuki eski çağlarda zaten adam onu kullanıyordu.
Aynen.
Oradan yiyip içiyordu, balığını tutuyordu.
Aynen. Aynen abi. Yani her şey var ya. Tüketebileceğimiz her şey var.
Ya zaten
Ağaçta meyve var, denizde balık var. Hani
ama biz ağacın dalını kırıyoruz.
ha,
Denizdeki balıkları toplarken şey atıyoruz, bomba atıyoruz ya da e, o sismik rod, rod, e, radarları var bunların, hani balık sürüleri nerede falan hemen oraya doğru dümeni kırıyor.
doyumsuzuz ya. Hmm.
Ama o balığın yavrulamaya gittiği ya da oradaki balıkların yavru olup olmadığıyla ilgilenmiyor adam.
Ya.
E şimdi ha, aa, e, <laughs> ama orada niye?
Anı kurtarıyor. Anı yaşa dersin yaşamaz. <laughs> Anı kurtarır.
Çünkü o alması öbürü alacak.
Abi de o var.
O tehlike o zaten, onu dürten o.
Oo,
Çünkü o teknoloji öbür teknede de var.
var.
Gittiği zaman o alamayacak. E ne olacak? Akşam eve ekmek götüremeyecek.
E şu niye olmuyor abi? Gel el ele birlikte alıp paylaşalım. O çok ütopik oldu. <laughs>
Gel el ele paylaşalım. Ya adam dışarıda <laughs> yan baktın, niye sen böyle bakarsın diye celallenebilen bir yapıya sahip.
Oluşmuş. Bak sahip deme. Öyle olduk. Bence böyle değildik ya. İnsanın yani ilk insandan bugüne kadar değiştiğine inanıyoruz. Şu yirmi yıldır Türk insanının değiştiğine inanmıyoruz ya.
Yok, ben burada sana şöyle katılmıyorum. Bu zaten insanın yapısına ait bir şey. Menfaat dünyası, menfaatiyle alakalı.
Hmm.
O zaman bunun, yani eski zamanlarda bunun e, aynası yapılıyordu, şiddeti azdı. Neye düşüyordu? Tarla sınırlarına giriyordu mesela.
Hmm.
Senin ineğin benim tarlamdaki yoncayı yedi oluyordu. Ondan sonra ben de o yüzden senin ineğini vurdum.
Oh.
E niye kulağından tut getir ineği?
Oh. Vurdum.
Vurdum. Niye daha, daha önce mındar oldu yiyemezsin.
Yiyelim hadi.
<clears throat> Niye? Daha önce ben seni uyarmıştım. Ya kardeşim uyardın. İnek lan bu.
<laughs>
İpini kopardı.
Benim benim
Tövbe tövbe. <laughs>
Beni <laughs> biz bize zannetti.
Pardon. <laughs> Heh.
<laughs>
İpini kopardı gitti. Hayvan lan bu, ben ne diyeyim ona yani?
Çok celalleniyoruz ya. Bu an- anlayamayanlara niye hani böyle ayrımcılık oluyor. Aa, onlar anlıyor, ben anlamıyorum, ben anlıyorum, onlar anlamıyor. Ama sonuçta hakikaten bir farklı bakış açılarına sahibiz. Çoğunlukta bir, bir yere bakıyor. <laughs>
<laughs> Oradaki farklı açılara bakıyor ama çıta orası yani.
Tek, ha, tabii tek bakış açısındalar.
O onun için de başka başka bakıyor.
Ya ben yani nasıl anlatayım sana? Bir farklı bir şekilde anlatacağım başıma geleni. Onun için bir kurguluyorum şu anda. Okulda e, iki iki takım
Hangi okul? Hangi okul? Hangi okul? Söyle bakayım bana, hangi okul? <laughs>
<laughs> basket takımıyla futbol takımı benim için kavga ediyor. Tövbe, benim için kavga etmiyor. Kavga ediyorlar. Tamam mı? Ben basket takımını tutuyorum ama futbol takımının da merak ediyorum düşüncelerini. Ben basket takımını tutuyorum diye gidersem anlatmaz.
Aynen.
Sizi tutuyorum dersem yanını anlatır. Ya ben bu işi bilmiyorum. Sizi mi tutayım, onları mı tutayım dediğimde, ha gel otur kardeş anlatayım diyor.
Böyle biri var mı?
Var. Hepsi öyle aslında.
Hani bilmiyorum dediğinde ama kendine göre anlatacak bu sefer de.
Şimdi bir dakika. Ama gardı inik anlatıyor.
Ha. Ayağım uyuştu, o yüzden böyle oturayım ben.
Gardı inik anlatıyor. Tamam mı? Ben de diyorum ki anlatıyor işte. Ka- takım kaptanımız, futbol takımındayım. Kap- takım kaptanımız çok iyi. Yıllardır hani e, bu işleri gözlemliyor. Peki diyorum yani takımdan adamları ihraç ettiniz. Ama severek almıştınız o adamları.
Diyorsun.
Yıllarca da o adamla futbol oynadın. Niye şimdi çıkarıyorsun dediğimde senin dediğine geliyor. Ee, biz onun ne mal olduğunu biliyorduk ama iyi oynuyordu diyor. İyi oynadığı için takımın ona ihtiyacı vardı diyor.
Yani hem şerefsiz <laughs> ama hizmet de ediyor.
He.
Ben bunu bir yerden hatırlıyorum ya.
<laughs> Karıştırma ya. <laughs>
<laughs>
Oğlum okuldayım. <laughs> Lisedeyim.
Dur bulacağım.
Ya lisedeyim.
<laughs> Lisedesin, tamam.
Tamam. Peki diyorum yani hani bu doğru bir şey mi? Sen sonuçta bu futbol takımını yıllardır yönetiyorsun. Ve senin aslında hani bilinirliğin de Hani buraya gelirken ki bilinirliğin de falsolu.
Hı.
Artık güven yaratman gerekiyor. Yoksa sen de bu takımın başından gideceksin.
Aynen.
Yani madem hani bu kadar ke- şey tehlikedeyken nasıl de, diyorum bunu yapabiliyorsun?
Onlar gittiyse.
O da diyor ki yani aslında benim diyor ondan bir farkım yok.
Heh.
<laughs> Benim de diyor üstümde biri var.
<laughs>
O da diyor beni menfaatleri doğrultusunda burada tutuyor. Yani çünkü ben iyi oynuyorum. Ha diyorum. O zaman onun da üstünde biri var olsa gerek.
Yani.
Yani demek ki bu üst üste gidiyor. Hani ama şöyle bir şey oluyor. Ben oraya gidişim ve ondan bunu öğrenişim, eğer şöyle gitsem tekrar başa dönüyorum. Ya sizin takımda anasını satayım hep böyle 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 böyle. Tak dinlediği için beni düşünmüyor da senin söylediğini.
Tuttuğunu kovuyor.
Çünkü sen haksızsın arkadaş.
Hı. Her, her söylediğine bir kulp takıp her söylediğine karşılık bir cevabı var zaten cebinde.
Yani var, var. Ama ki indirdiğin zaman sen servis ettiğinde o sohbeti, servis ettiğinde fikirlerini düşünme fırsatı buluyor. Çünkü haneye girmiş oluyor kapıdan.
Hı.
E,
En azından bu konuda dürüst.
dürüst.
He.
Ya zaten özümüzde hepimiz iyi ve dürüst insanlarız abi.
<laughs>
Yani nerede bozuldu aslında biliyor musun? Bugün sana söylediğim noktada bozuldu. Duygularımızı ifade edemedik. Çocukluğumuzdan beri edemedik duygularımızı.
Hı.
Mesela bir yerimiz yaralandığında bak ağlarsan ama geçmez dediler. Ağlamadık.
Ama yine geçmedi.
Gene geçmedi.
Ağlayınca da geçmiyor.
Dürüstlüğümüzü de orada kaybettik.
Ağlayınca da geçmiyor. Ağlamayınca da geçmiyor.
Geçmiyor. Dürüst ağlama yoksa seni parka götürmem dedik.
<clears throat> Bunu bize çok dediler.
Ağlama yoksa seni parka götürmem dediler. Ağlama yoksa sana almam dediler. Ve içimizden hep ağlamak geldi ve onu rahatça <laughs>
<laughs>
vuramadık ve içerideki rönezans, rezonans mıydı?
Çatışmalar.
Rezonans galiba. O bozuldu yani. Titreşim bozuldu. Akım. Ve hani bu bozuklukla biz yetişkin olduk, ergen olduk, bilmem ne olduk derken hayata atıldık. Şimdi işte bir şekilde bir şeyin fanatiği olma ihtiyacı duyuyoruz. Duygularımızı anca öyle ifade edebiliyoruz çünkü. Tek başına
O sıkıştı, sıkıştı, sıkıştı. Artık ondan sonra şiddete döndü.
dön.
Fiziksel şiddeti kastetmiyorum zaten.
Aynen. Olsun, ona da dönüyor iler.
Ona da dönüyor da benim kastettiğim o da. Bir şekilde şiddete dönüyor.
Abi.
Döndükten sonra zaten ayrıştırılıyor. Kendini ifade ederken fanatizmden kastım. Hani, e, hani ne bileyim ben mesela fotoğrafçılığa sardım hani kendimi.
Hı hı. Hı.
Hani bu da bir çeşit fanatizme gidiyor. Yani yarın öbür gün çoluğumun çocuğumun rızkını belki yeni objektiflere vereceğim. Hoşuma giden objektif dört bin lira.
Çekme yapıyor. Yapma be.
Çerezi yemedik otelde.
Düşün.
<laughs>
<laughs> dört bin lira niye ben şey ben zevk yapamayacak mıyım, keyif yapamayacak mıyım bu dünyada?
Oo, iç ses. Dın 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 dın.
Ha, niye? Çünkü yapmadık zamanında.
Haklı çıkarıyor.
Ha, bir cevap var çünkü kapalısın zaten ona.
Öyle canım. Doymamışım. Doymamışım, tatmamışım bile yani. Doymamış, hani bir şeyleri tatsan doyumsuzluğu falan ayrı bir şey olacak gibi.
Ben
Tatmayınca ve o tadı alınca, ya bu ne biliyor musun abi? Gerçeğini bulamadığımız için bu uğraşların, hani gerçeğini yaşayamadığımız için bu duyguların bir, bir şeye aidiyet hissediyoruz.
ha,
Makineye, bilmem neye, hani takımına,
koltuk takımına, yemek takımına, işte ben makineye, yarın öbür gün hani belki arabaya.
arabaya. Neler neler yani. Of, üç program falan çektik ya. <laughs>
Üç oldu mu? Oldu. Üç buçuk aslında. Bir tanesi yarım kaldı. <laughs> Yarıldık ya. <laughs>
Onlara çok iyi montaj yapacağım ya.
Oo.
Of. Hani bağlayacağım ve seyircilerimize sunacağım yani.
İnşallah beğenirler.
<laughs> Bu ilk programdı. Adını Özgür abiyle Çarkı Felek koydum.
<laughs> Öyle kılçığa mılçığa gerek yok.
Gerek yok. Özgür abiyle Çarkı Felek. Gene hani bir kılçıklı kılçıksız nefaset koyarız başına gibi geliyor da. Hani yürürse bundan gideriz.
<laughs>
<laughs> Ticari bakıyorum. Hem de kar amacı gütmeyen bir sayfada.
Ticaret.
İşte hayır, ticari mantığı parasız yürütüyorum yani.
E tamam işte parasız ama ticari.
Ticari. Onun başka adı vardır o zaman. Ticari deyince para giriyor lan işin içine.
E zaten kelime anlamında olan hakikaten.
Yani.
Niçin ticaret yaparsın? Kar elde etmek için.
Kar elde etmek için. Ama program kar gütmüyor.
Buradan bir göre e, program nasıl kar gütmüyor?
Amacı gütmüyor.
Yani oradaki her beğeni bir kârdır.
Ha, kar. İzleme oranı kârdır.
İzleme oranı bir kârdır.
Ama bunun parasız olan bir ismi vardır herhalde. Çünkü ticari deyince para geliyor akla. Vay ipneye bak falan diyecek biri yani ilk ağzından çıktığında. <laughs>
Şeyler bizi keşfetmez değil mi inşallah? Hani
Kim? Yok mu oğlum, biz çok doğru konuşuyoruz. Bizi keşfetmezler.
ha, aman aman aman. Çünkü sonra bak nereye bağlıyoruz bak. Keşfedilmek, hani ünlüye vesaireye böyle bağladığın zaman bu sefer bir yerden sonra ünlü psikolojisine giriyor olacaksın.
Onlar hep proje be abi.
E projede seni de o projeye dahil ederlerse hani bunda bu cevher var, biz bunu projeye dahil edelim.
Bizi almazlar.
Bir siteye atalım, bir eve kapatalım.
Bizi alamazlar. Alamazlar bizi. Yani biz para etmeyiz.
Ya biz zaten tipten kaybediyoruz. Birinci kaybettiğimiz nokta orası.
Yani yok yok. Tipimiz orijinal canım. Orada sıkıntı yok da.
İyi de bir kesimi çekmiyor ki bu tip.
Hitap etmiyoruz onların kesime.
E aynısı benim dediğim lacivertini dedin işte.
Özür dilerim.
Yani baby face yakışıklı bir tipimiz yok. Çok şükür.
Bir de konuştuğun şeyler çok hani anladın mı?
Yani of.
Sistemin e, da içine aldığı insanları bunaltır dediğin gibi yani.
Öf. Ama öf, ne anlatıyorum bunları?
Ha, ba- bana bunlarla geleceğine şeyle gel. Neydi o şarkıcıların söylediği? E, ha.
Taşak geç işte, alay et. Ha.
<laughs> Yok yapmayacağım de, öpmeyeceğim de tarzında hani
<laughs> Ha. Ş- şüphe yarat. Gizemli ol falan.
hmm.
Böyle açıklı her şeyini anlatan insanın nesi çekici?
Çok da itici yani. Yani ben bile düşündüm be.
Yani ya böyle. <laughs> Kendini izleyemeyeceksin.
Ay, ay geçenlerde <laughs> farklı olan kesim, dik-, farklı olan tarafımız dikkat çekmiyor.
Ha, helal be.
İtici oluyor.
Bunu böyle yazarım.
Yani farklı olduğumuz taraf dikkat çekmiyor, itici geliyor.
Farklı olduğumuzu
Ama öbürleri de farklı ama onlarınki dikkat çekiyor.
itici geliyor.
Çünkü benim inan-, inandığım duruma göre o da o farklılığı istiyor.
Hı.
Çünkü o farklılıkta şan var, şöhret var, para var.
Oh.
Ama o paraları yiyebileceğin, harcayabileceğin bir yer yok.
Ama abi abi yani sanatçıların çoğu uyuşturucudan ölüyor da. Hani <laughs> hani bir yerde kafa attı mı kendini öldüren bir sürü Amerikalı.
<laughs>
Bir, bir ara Britney Spears falan delirdi, kafayı kazıttı falan.
Ha, sonradan toparladı. Nasıl acı?
Yani bir proje bunlar, bebekken alınıyor. Truman Show var yani. Truman Show'u izleyin. Ha? Orada görürsünüz yani. Aynı proje yani bu adamlar. Yani Türkiye'de çok o kadar hani ama bir bence birçok sanatçı proje.
Öyle bir piyasa öyle de işte burada o kadar e, maddi bir menfaat dönmüyor daha.
Ee, ya yok yok. Adamların M T V'de falan izliyoruz ya, evinde sekiz tane havuz var.
<laughs> Kaçına giriyor?
O diyor ki sen bak burada kal, sekizine de gir ama özgürlüğüm, özgürlüğün yok. Çek şunu. <laughs>
<laughs> Zaten senin kafan gelene kadar müzik yapma, yapma sıran gelecek.
Aynen aynen aynen.
Ona odaklanacaksın. Müzik bitince
Mesela isyankar olan hip hop bile, hani Eminem belki hala isyankardır. Ben birkaç isim sayabilirim ama hip hop isyan müziği ve çoğu da devletine, milletine yani anladın mı, isyandır.
isyan ediyor.
Ama popüler oldu yani. M T V'de bir numara oldular yani.
Hmm.
Anasına küfür ederek, babasına küfür ederek, yani böyle bir geleceğine, geçmişine, devletine.
fifty Cent falan.
Ha işte. Onlar sonra ama şeye dönüştü. Karılı, popolu, memeli falan. <laughs>
Ha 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 ha. Florida gibi, o gibi.
Tabii hemen aa bu iyi lan dedi. Bunu şöyle çevirirsek bu il-, iz-, ilginç olur ve izleyici toplar dedi. Tak servis ettiler. Biz de böyle baktık.
Çünkü şarkı bir yere kadar. Hani Serdar Ortaç ne dedi?
Şarkı da iyi de. Of.
Toplasan dedi dokuz tane nota var. Ne kadar onu şekillendirebilirsin dedi. Şimdi o ayrı bir tartışma konusu.
Sen... <laughs>
Öbürleri de dedi ki ulan Serdar Ortaç haklı.
Haklı.
Biz bir iki tane kadın koyalım, onların poposunu açalım.
Evet. E sonra Türkiye'ye de geldi o. Şimdi bir kadın çıkıyor. Direkt poposunu gösteriyor.
Yani ve kamera da orayı gösteriyor.
Ha. O kameramandan olabilir. <laughs>
Yok be, onun da bir üstünde biri var. <laughs>
Onun da üstünde biri var.
Tabii tabii onlar geliyor.
Sen bak böyle bir ters köşe yaptın, başa döndün falan.
Eee bebeğim.
İzleyicimiz buraya kadar izlediyse <laughs>
<laughs> Ne demek istediğimizi anlamıştır.
anlamıştır. Evet. Algımız yönü... Ha, pardon. Ee, <laughs> programımız bu kadar.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Bir, birkaç tane daha çekeriz. Yani biz buluştukça çekeriz artık.
Aynen.
Özgür abim sevdi gibi. <laughs>
Ünlü ol...
Ol.
Yok yok ünlü olmak için değil.
Yok yok.
Bunların hepsi tamamen hani üretmek.
Üretmek. Aynen. Ürettik, bir tane daha koyduk. Al buyur izle.
Tekrar görüşmek üzere. İyi geceler ya da iyi günler ya da günaydın.
Selametle.
Ne zaman izlediğinizi bilmiyoruz çünkü.
Doğru. Ben de hep takılıyorum ona. Neyse biz on, onları gönderelim de bunu baş başa tartışalım.
Çünkü biz gece çekiyoruz. O yüzden ilk cümlemde...
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi hoşça kalın. Kapat lan.
Sen kapat.
Önce sen kapat. <laughs>